Coğrafya Hayattır'dan iyi akşamlar. Okul gezimizde konaklama yerimiz Mavi Yaprak Otel. Burada oturma alanları bulunuyor. 3 katlı olarak da dizayn edilmiş. Çoğunda balkonlar yer alıyor. Havuz bu şekilde. Dinlenme alanları, şezlonglar hemen bu şekilde yer almakta. Ve burası da restoran yemek bölümü olarak da hazırlanmış. Sabah kahvaltımızı da büyük ihtimal burada yapacağız. Mekanı şöyle dolaştırmış olayım. Hemen buradan aşağı doğru saldığınız zaman kendinizi Fethiye Ölüdeniz'e çok rahatlıkla 10 dakika gibi kısa bir sürede ulaşabilmektesiniz. Havuz yeterli büyüklükte. Sanırım öğrencilerimiz birazdan bunu deneyimleyecekler. Güzel bir bahçe alanı var. O mezeleri yakaladım. Kolay gelsin arkadaşlar. Evet, mezeler devam ediyor. Ana yemeğimiz de daha sonra hazır olacak. Sanırım çorbamız ve ana yemeğimiz, evet, makarnamız. Gelecek olursanız siz de kombinleyebilirsiniz. Kendiniz istediğiniz kadar doldurabiliyorsunuz yemeklerinizi. Otel sabah kahvaltısı ve akşam yemeği olmak üzere yarım pansiyon şeklinde hizmet vermekte. Sabah kahvaltısı bu şekilde sunuluyor genel olarak. Burada da evet. Otelde kaldığınızda sabah kahvaltısı sizlere bu şekilde sunulmakta. Fethiye Ölüdeniz hemen buradan aşağıya doğru sarktığınız zaman ürünlerimiz de bu şekilde. Konum olarak Ölüdeniz'e çok çok yakın olduğunu bir kez daha hatırlatmış olayım. Sabah havuzun görünüşü ve otel. Babadağ yamaç paraşütünün yapıldığı alanı hemen size göstereyim. Teleferiklerin çıkış noktasında görmektesiniz. Fethiye Ölüdeniz Babadağ yamaç paraşütü. Kahvaltı kombinimizi de bu şekilde oluşturduk. Bu bana bütün gün Fethiye Göcek'te yapacağımız çok güzel, harika geçecek bir tekne turu için büyük bir enerji verecek.